Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Başarılı oyuncularımızın en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.